Değerli arkadaşlar, dönem dönem sorular var. Şu anda bal mevsimindeyiz, bal sezonundayız. Ballarımızı sağdık. Güve en büyük arıcı problemlerinden bir tanesi. Maalesef peteklerimiz güvelenebiliyor. Bir kelebek türü. Mum güveleri farklı. Trakya'da daha yoğun, İç Anadolu'da ama doğuya gittikçe biraz daha azalabiliyor. Gece ve gündüz sıcaklıkları çok farklı olan bölgelerde mum güveleri daha az oluyor. Ama sıcaklık farkı ne kadar az olursa ne yazık ki bu mum güvelerinden de o kadar muzdarip oluyoruz. Ne yapabiliriz peki? Çünkü arıcının göz nuru, emeği, onu kabartmak için çileler, onu kabartmak için bir sürü yöntemler, beslemeler yapıyor. Fakat gel gelelim sezonda ne yazık ki kovanı açtığında çok ciddi bir sürprizle karşılaşabiliyor. Sevgili arkadaşlar, geçen yıl bir kaya tuzu şerbetinden bahsetmiştik sizlere. beş litre suya bir kilogram kaya tuzunu kaynatarak şerbet haline getirip cam sil sularıyla fısfıslayarak uygulama yapabiliyorsunuz. Bu yöntemi bu şekilde olduğu gibi kuruduktan sonra hemen saklamaya alabiliyorsunuz. Şöyle biraz silkeledikten sonra, biraz da kuruduktan sonra saklamaya alabiliyorsunuz. Mevcut yumurtalar varsa hepsi yok olduğu gibi aynı zamanda doğal bir izole olmuş oluyor. Beraberinde verirken baharda bir kova içerisine bolca su koyup birkaç defa çalkalayıp yıkamak maalesef gerekiyor. Ve biraz uğraşlı bir yöntem de olsa etkili bir yöntem. Fakat arıya vermeden önce çok ciddi bir şekilde yıkamak ve yıkadıktan sonra da yine hafif bir şeker şerbeti yapıp vermeden önce peteğin üzerine fısfısla uygulama yapıp vermek bu iş için bir yöntem. Sevgili dostlar, diğer doğal yöntem ise varroa mücadelesinde kullanılan aromatik bitkisel yağları kullanabilirsiniz. Nane yağı, kekik yağı, okaliptüs yağı, aromatik kokusu, lavanta yağı, bunları karıştırıp suyla ve üzerine aynı o şekilde uygulama yapıp da koyabilirsiniz. Abi biz varroada da uyguladık ama biraz kokusu hafif geliyor. Sevgili dostlar, aktarlara da sorabilirsiniz zaten. Maalesef mevcut yağların yaklaşık yüzde on beşi, yüzde yirmisi sadece saf yağ oluyor. Kalanı kanola yağı ya da ayçiçek yağı ile seyreltiliyor. O yüzden kullandığınız yağın çok etkili bir yağ olması kesinlikle şart. Sevgili dostlar, bir diğer yöntemimiz ise seyrek petek koyma. Yani kat olsun ya da peteklerimize kovan içerisinde sakladığınız zaman on çıtalık bir kovana altı çıta seyrek seyrek koyarsanız da bu da saklamakta güzel bir yöntem.
Bir diğer yöntem de yine biliyorsunuz daha çok polenli peteklere geliyorlar güveler. Polenli petekleri daha çok seviyorlar ve sarı petekten daha ziyade esmer peteği daha çok seviyorlar. Sarı petek, esmer petek, sarı petek, esmer petek şekilde yine hafif bir seyrek şekilde koymanız da bir diğer etkili yöntemlerden biri. Evet, difrize koymak. Abi ben aldım, sağım yaptım, daha sonra dondurucuya koydum ve o şekilde muhafaza ediyorum streç filmde. Evet, doğru bir yöntem. Fakat streç filmde daha sonrasında içeride biraz nem yapabiliyor, küf yapabiliyor. Fakat derin dondurucuya koyduktan sonra daha serin bir yerde muhafaza etmek bu iş için kullanılabilen en güzel yöntemlerden biri. Ya da naylon ya da streç filmine koyacaksanız da ara ara kontrol yapmanızda fayda var. Sevgili dostlar, bir diğer yöntem ise kükürtle biliyorsunuz oda hazırlayıp petekleri içeriye koyup bir kükürdü tutuşturup kükürt dioksit gazı oksijenle teması halinde biliyorsunuz karbon monoksit gazı beraberinde başka bir bileşen oluşuyor. Kükürtün formundan ziyade kükürt dioksit. Abi peki sağlıklı mı? Sevgili dostlar, biliyorsunuz kayısıları da bu yöntemle aynı zamanda pişirebiliyorlar. Kükürt odalarında belli bir kodeksi var, belli bir sınırı var. Eğer o oranı geçmezse de sorun çıkmıyor. Ama petekte bir koku kalabiliyor. Onu arıya vermeden önce muhakkak bir havalandırmakta, rüzgarlı bir havada kesinlikle faydası var. Sizler için notlar aldım. Bazı yörelerde soğuk hava depoları var sevgili dostlar. Büyük. Artı dört derece, artı beş derece. Oralarda da muhafaza edildiğinde büyük büyük soğuk hava depolarında yine en etkili ve en güzel yöntemlerden biridir sevgili dostlar. Evet, aynı zamanda hazır ürünler satılıyor. İşte güveyle ilgili aromatik yağları karıştırıp biz bir ürün elde ettik diye. Eğer doğal ve aromatik bitkisel yağlardan oluşmuşsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Onları da değerlendirebilirsiniz. Evet, burada polenli peteklerinizi de ayrı bir şekilde muhafaza ederseniz petek güvesinden daha da rahat bir şekilde kullanmak için ayrıca bir mücadele yöntemi de olacaktır sevgili dostlar. Bir diğer yöntem ise askıda böyle raflar hazırlanıyor. Oda içerisinde bol bol cereyanlı bir odada hava aldırarak askıda tutmakta o yöntemlerden biri sevgili dostlar. Avrupa'da ise en çok kullanılan yöntem toprak bakterisi var. Bacillus thuringiensis, yani bir tür toprak bakterisi bu iş için kullanılan en doğal yöntemlerden biri. Sizler de araştırabilirsiniz. Bacillus diye yazılıyor sevgili dostlar. Bacillus petek güve diye yazarsanız da çıkacaktır.
Bu bakteriyi de iki yüz mililitre suyla on cc, yirmi cc, otuz cc fark etmez. Zaten doğal bir bakteri. Peteklere fısfısla uygulama yaptığınızda doğal bir kaplama, doğal bir güveden önleme yöntemi olacaktır. Değerli dostlar, bereketli bir sezon geçirdiğinizi umuyorum. Ballarımızı büyük oranda sağdık ve sizler bu bereketli sezonda peteklerinizi nasıl muhafaza edebilirsiniz? Bunlarla ilgili kendi lisanımızda birkaç fikri sizlerle paylaştık. Sizlerin de kendi fikirleri, kendi yorumları ve faydalı olmak isteyen yorumlarınızı bizle paylaşabilirsiniz. Ben de bu şekilde yapıyorum ve çok memnunum diye bahsettiğiniz yorumlarınız varsa bırakabilirsiniz. Sağlıcakla kalınız. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.